Evet gençler, 43 numaralı TYT deneme sınavımız. İlk sorumuzda sınıfta bir öğretmenin verdiği örneklemeler sonucunda bunların yaptığı gözlem türlerinin nitel ve nicel olarak sınıflandırmalarını istemiş ve bunlarla ilgili doğru olanları sormuş. Burhan tuğlanın ağırlığını el kantarı yani bir ölçme aleti yardımıyla ölçmüş ve ağırlığını 20 Newton'muş. Burada 20 Newton rakam zorunluluğum yok. Ölçme aleti kullandıysam bu yaptığım işlem benim için nicel gözlemdir. Zeynep annesi ve babasının kilolarını karşılaştırmak için aynı anda tartıda kilolarını ölçtüğünde babam annemden daha kiloludur demiş. Yani bak sayısal değer vermemiş olmasına rağmen bir ölçme aleti kullanmış. Yani bu işlemde yine benim için nicel bir ölçlem. Burcu sırtındaki çantayla okula giderken çanta çok hafif demiş. Bu göreceli, ağırlık ya da hafiflik kişiden kişiye değişebilen bir şey ifade eder. Sayısal değerle ifade etseydi ya da bir şeyi başka bir şeyle kıyaslasaydı o zaman nicel olurdu. O zaman bunun için de nitel gözlemdir diyorum. Emre bir tartma işlemi yapmış ve 15 gram bulmuş. Yani sayısal değer ve ölçme işlemi yapmış. Yine nicel diyorum. Tuğçe, Meral birbirlerine bakarak birinin daha zayıf olduğunu söylemiş. Zayıflık da yine göreceli bir kavram, bir ölçüyle kıyaslanmalı ya da değerlendirilmeliydi. Bunun için de niteldir diyorum ve bunlardan hangi değerlendirmenin yanlış olduğunu söylemiş. Hemen şıkları kontrol ettiğimde Zeynep nitel gözlem yapmıştır diyor ve Zeynep annesiyle babasını ölçtüğünde birini diğerine göre kıyasladığı için bu ölçme türü niceldi. O zaman yanlış olana Bolu'dur diyebiliyorum. 2 numaralı sorumuz bir çemberin merkezine yerleştirilmiş ışık kaynağının kendisinden uzaklıktaki x, y, z, r'ye kadar uzaklıktaki x, y, z noktalarına yaptığı aydınlanma şiddetlerini soruyor ve aydınlanma şiddeti eşittir I bölü D kare, yani E eşittir I bölü D kare. Aynı ışık kaynağını kullandım ve her biri bulunduğu yüzeyden yarıçap kadar uzaklıkta ve merkeze dik. Çemberin merkezinden yüzeyine çizdiğim her çizgi uzunluk olarak yarıçap uzunluğunda ve değdiği noktaya dik olacak. O yüzden I'ları ve D'leri eşit olduğu için I bölü D kareleri eşit olduğundan dolayı eşittir diyorum. Şu açılar sadece kafan karışsın. Acaba kosinüs 30 kosinüs 60'ı kullanacak mıyım tereddütüne düş diye verilmiş şıklar. Evet, sürtünmesiz ortamda KL cisimleri şekildeki gibi tutuluyormuş ve serbest bırakılıyormuş. K'nın kütlesi M, L'nin kütlesi 2M olduğuna göre L yere çarptığında K'nın kinetik enerjisi nedir diye soruyor. Bir mekanik enerji, enerjinin korunumu sorusu. Sen şimdi bunu serbest bıraktığında L cismi aşağıya inerken H kadar indiğinde potansiyel kaybediyor. Fakat buna karşılık aynı iple bağlı olan K ve L cismi birbirlerine, yani L'nin yere düştüğü için birbirlerine kinetik enerjilerini aktarıyorlar. Yani L'nin kaybettiği potansiyel K ve L'de kinetiğe dönüşüyor. Bu iş için potansiyel enerjideki değişim kinetik enerjideki değişime eşit olmak zorunda. Hemen ben kontrol ediyorum. L aşağıya indiği için 2 mgh kadarlık bir potansiyel enerjiyi kaybetti. Bu iki cisim de kinetik enerjiye dönüşecek. Aynı iple bağlı olan cisimlerin hızları eşit. K'nın kinetik enerjisi 1 bölü 2 m v kare. L'nin kinetik enerjisi 1 bölü 2 2M V kare. O zaman şöyle yazabilirim. K bu işten E kadar kinetik kazanırken L bu işten 2E kadar, yani toplamda sistem 3E kadar kinetik enerji kazanmış oldu. Yani 2 MGH kadar kaybedilen potansiyel ikisinde 3E kadar kinetiğe dönüştü. Yani bir tane E'nin büyüklüğü 2 bölü 3 MGH. Şimdi soru senden hangisini istiyorsa onu cevaplayacaksın. K'yı istiyorsa E kadar yani 2 bölü 3, L'yi istiyorsa 2E kadar yani 2 çarpı 2 bölü 3 4 bölü 3. Bizden K'yı yani enerjisi E olanı istediği için ve kaç MGH dediği için cevabım 2 bölü 3 MGH'tır diyorum. Rahat, basit, güzel bir soru tipi. 4 numaralı sorumuzda ise şekildeki devre kurulmuş, S anahtarı kapatıldığında voltmetre ve ampermetrenin ölçeceği değer nedir diye soruyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Voltmetrenin yanındaki bağlı olan bu direnç zaten çalışmıyor. Çünkü üzerinden akım geçirmiyordu. O zaman voltmetre aslında altına bağlı olduğu şu koldaki direncin potansiyelini ölçüyor. Çünkü üst taraftaki kol zaten açık değil. Yani o zaman ilk durumda devrede şu iki direnç var ve birbirine seri bağlı. O zaman devrenin ilk durumunu kontrol ettiğimde devrenin eşdeğer direnci ilk durumda 2R kadar. 2R kadarlık bu direnç, biz hemen bu soruları çözerken niye hatırlıyorduk elektrik sorularının soru çözümünde de üreticimize 6 volt alırdık ki akım değerini düzgün bulabilelim diye. 6 voltluk üreteç 2R kadar dirençle I1 akımını, yani I1 akımının 3I olduğunu bulmamı sağlıyor. Yani buradan geliyor 3I geçiyor, 3I geçiyor, dönüyor 3I geçiyor, buradan aynı 3I geçiyor ve bitiyor. O zaman ilk durumda voltmetrenin ölçtüğü değerde R çarpı 3I kadar. Şimdi ilk durumlarını hesapladım. Bir de son durumlarını kontrol edelim. Hemen şurası için de son durum diyelim. Son durumda ben bunu kapattığımda artık birbirine paralel iki tane direnç, sonra onların yanında birbirine seri bir direnç daha oluştu. Yani şunlar paralel olduğu için R bölü 2 kadar, yanındaki de seri olduğu için devrenin R eşi 3 bölü 2R oldu. Hemen 6 voltu kullandım. 3 bölü 2R'den I2 dersem I2'yi de buradan 6 çarpı 2 12 bölü 3'ten 4i bulabilirim. Artık onu da kırmızıyla gösteriyorum. Yani 4i geldi, 4i geldi, 4i geçti. Sonra 2 direnci gördüğünde 2i, 2i diye bölündü. Artık R direncinin üzerinden 2i geçmeye başladı ve voltmetre aynı yere ölçüyor. Yani R direncinden artık 2i geçmeye başlamış oldu. Hemen kıyaslamasını yapacak olursam buradan akım 3i'den 4i'ye yani ampermetrenin ölçtüğü değere artar dediğimde potansiyel 3IR'den 2R'ye, 2IR'ye voltmetrenin ölçtüğü değer içinde azalır diyebilirim. Yani aslında çok hoş, benim yine beğendiğim bir soru tarzı. İlk durum ve ikinci durumdaki eşdeğer dirençler eşit olmadığı için yapılacak en büyük hatayı yapmayın. Akımları aynı vermeyin. Yani önce akım geliyordu böyle, sonra ikiye bölündü gibi düşünürseniz ampermetrenin değişmeyeceğini, voltmetrenin de azalacağını bulmuş olursunuz. Yani Edirne şıkkına sizi soru yönlendirir. Unutmayın, bir devrenin eşdeğer direnci değişmezse akım değişir. Ben S anahtarını kapattığımda devrenin eşdeğer direnci 2R'den 3 bölü 2R'ye değişiyor. Bu soru için azalıyor. Başka bir soru için belki artacak. O yüzden eşdeğer direncin değişirse ana koldan çıkan akım değişir ve ana koldan çıkan akım değişirse herhangi bir yere bağlı voltmetrenin ölçtüğü değer de değişmek zorunda kalabilir. 4 numaralı sorumuz benim genellikle deneme sınavlarında, özellikle ilk baştaki deneme sınavlarında çok üzerinde durduğum akışkanların hızının arttığı yerde basıncının azaldığı Bernoulli ilkesinin, Bernoulli prensibinin sonuçlarıyla elde edilmiş bir sistem. Parfüm şişesi de bunun için aynı şekilde geçerli ya da bahçe hortumunun ucunu sıktığında elde ettiğin etki de bununla aynı. Bu düzenek dışarıdaki açık hava basıncını hızlandırarak akış hızından dolayı buradan çıkan havanın hızlanmasını, yani kesit alanını küçülttükçe, şurada kesit alanı daralıyor. Küçüldükçe buradan akan sıvının hızını arttırıp basıncını azaltarak çözdüğüm, düzenlediğim bir deney düzeni sorusu. Soru burada bu çalışma prensibi aşağıdakilerin hangisiyle ilgilidir demiş. Akışkanların hızının arttığı yerde süratlerinin, kesit alanı küçüldüğü yerde süratlerinin arttığı, basıncın arttığı yerde hızın azaldığını sorduğu Bernoulli prensibi. Sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda iletir. Açık hava basıncı buradan iterek sıvıya doğru bir basınç uyguluyorsun ve basıncı iletmiş oluyorsun. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar. Uç kısımdan püskürme olayının açıklaması. Sabit debiyle akan bir akışkanın kesit alanı küçüldükçe akış sürati artar. Şu 2-3 tanesi neredeyse birbirinin aynısı. Yani hızın arttığı yerde basıncın azaldığı azalma prensibi, yani Bernoulli ilkesini açıkladı. Dünya atmosferindeki gazlar ağırlıkları nedeniyle açık hava basıncı uygular. Bak bu doğru bilgi. Buna hiçbir itirazım yok. Fakat o bu deney düzeninden çıkartabileceğim bir sonuç değil. Hangisi ilgilidir dediğinde 1, 2, 3, 4 yani 5'in olmadığı tek şıkkı almamız gerekli. 6 numaralı sorumuzda düşey kesit şekildeki gibi olan kapta K cismi şekildeki gibi dengedeymiş. Sabit debili M musluğu açılarak kap ile aynı sıcaklık suyla akan sıvı dolduruluyormuş. Yani şimdi sen buradaki sıvıyı doldurmaya başladığında sıvı seviyesi burada yükseliyor. Yani bu her yükseldiği saniyede K'nın sıvıya batan hacmi her saniye artıyor. Artıyor ta K buraya kadar ve belli bir yerden sonra K'nın üstünü doldurmuş ve geçiyor. Ama buradan yavaş yavaş artıyor. Şimdi K'yı yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti iterken aşağıya doğru ağırlığı geliyor ve buradaki T ip gerilmesi kaldırma kuvveti eksi cismin ağırlığı kadardı. Ben sıvı doldurdukça kaldırma kuvvetini, yani V batan çarpı D sıvı çarpı GD, sıvı doldurdukça K'nın batan hacmini zamanla arttırıyorum. Yani kaldırma kuvvetinin zamanla arttığını söylüyorum. Kaldırma kuvveti artar, G sabit kaldığı için T ip gerilmesi cisim tamamen suyun içinde kalana kadar önce artar ama daha sonra belirli bir seviyeyi aştı. K cismi tamamen suyla kaplandı. Daha sonraki düzeyde de değişmez diyorum. Ama burada mesela şöyle bir bilgi vermiş olabilirdi. Hemen şurayı düzenleyelim. O zaman da şunu yapabilirdik. Yani bunun tam taşma seviyesinin olduğu yerden şuradan bir boşluk açardı. Yani sen buradan muslukla suyu doldurdukça taşma seviyesinin oraya geldiği andan itibaren de ya da birazcık altından itibaren de sıvı aşağıya doğru akmaya başlardı. O zaman derdik ki sürekli artar. Ama bu burada bir deliğe sahip değil.
K'yı geçtikten sonra da hala sıvı dolmaya devam ediyor. Yani önce K dolana kadar, tamamen suyla kaplanana kadar artıyor. Daha sonra ise değişmeden sabit kalıyor. 7 numaralı sorumuz ise basıncın hacim ilişkisiyle ilgili bir sorusu. Şekil 1'den şekil 2'deki gele bir piston yardımıyla bir F kuvveti uygulayarak gazı sıkıştırmaya başlarsan moleküllerinin tanecikleri birbirine yaklaşmaya başlar ve hareket etmeye başlayan bu gazın sıcaklığı artar. Sıcaklığı artar diyorum çünkü hareket başladı ve titreşimle moleküller birbirine yaklaştı. Hacmi azalan basıncı da artar diyorum. Hacmi azalan gazın da basıncı burası için artar. Kaptaki gazın iç enerjisi artar. Basınç arttığı için ve sıcaklık arttığı için kaptaki gaz moleküllerinin iç enerjilerinin toplam değeri de yine bizim için artmış olacak. Yani bu basınç hacim ilişkisidir. Bir kapın içerisindeki bulunan gazı sıkıştırmaya başlarsan hacmi azaldığı için basıncı artar. Sıkıştırdığın için taneciklerinin titreşim hareketini arttıracağın için kinetik enerjisi yani ısı ve sıcaklık enerjisinin de artacağını söyleyebilirim. O yüzden bu sorumuzun cevabı 1, 2 ve